Değerli izleyicilerimiz, hayırlı günler diliyoruz. Hatay Altınözü ilçesinden herkese selamlar. Biliyorsunuz bugün dışarı çıkma yasağı var 48 saatlik olarak. Şu anda da Altınözü ilçesi evinde ve yasağa uyuyor. Ve şu an sizlerle bu şekilde Altınözü ilçesinin merkezinden sizlere buradan yayın yapıyoruz. Ha buradan biliyorsunuz bu süreçte yalnız fırınlar vatandaşlara hizmet etmeleri için açmışlardır ve bu şekilde de insanlara ekmeksiz bırakmamak için ellerinden geldiği kadar çabalıyor. Şu an burada da Avcı kardeşler ünlü mamulleri fırındayız. Biraz sonra da burada ayrıyetten Yenişehir Mahalle Muhtarımız Ahmet Avcı Beyefendi ile bu şekilde kendisiyle bir röportaj yapacağız. Ve şu anda da Avcı kardeşler ünlü mamullerinin fırına geçiyoruz. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin Mahmut abi.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyisin inşallah.
Teşekkür ederim muhtarım.
<laughs> Hoş geldiniz, ayaklarınıza sağlık.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim, size de kolay gelsin.
Sağ olun.
Allah yardımcınız olsun.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Elhamdülillah duacıyız sizlere. Çok şükür Allah'a. Allah bundan eksik etmesin ya Rabbi.
Amin, amin.
Hoş geldiniz. Buyurun Mahmut abi.
Eyvallah, teşekkür ederim. Bugün biliyorsunuz 48 saatlik bir sokağa çıkma yasağı var.
Evet.
Siz de burada işletmeci olarak vatandaşlarımıza neler hizmet ediyorsunuz? Size buradan vatandaşlarımıza bir seslenir misiniz muhtarım?
Evet. Şimdi malumunuz bundan bir hafta önce Sayın Bakanımız bir 48 saat sokağa çıkma yasağını ilan ettiği vakit saat 10 çeyrek geçiyordu. Saat 10'u çeyrek geçtiği zaman bütün vatandaşlarımız marketlere, AVM'lere, bankamatiklere çok hücum ettiler. Özellikle fırınlara da çok hücum ettikleri zaman izdiham oldu. Amacımız sadece bu koronavirüsünü, salgını önlemekti. Onun için bu haftaki 48 saat sokağa çıkma yasağını Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan pazartesi gününden itibaren bize bildirmiş oldu. Onun için vatandaşlarımız çok şükür biraz daha sakin bir şekilde alışverişlerini yaptılar. İzdihama sebep olmadılar. Salgını önlemek amacıyla. Biz de malumunuz bu 48 saat içerisinde sadece işte çalışan personeller LPG'de veya işte petrol ofisinde, belediye personelleri, TEDAŞ'ta çalışanlar, ayrıyeten de çiftçilerimiz için çıkarılan bir yasa vardı. Malumunuz şu anda bizim burası da kırsal kesim olduğu için, çiftçilikle uğraştıkları için vatandaşlarımız Bunlara da bir genelge yayınlandı. Bu genelgede de vatandaşlarımız mağdur olmaması için çiftçilerimiz kendilerine tarımdan, Orman Müdürlüğü Başkanlığından, ayrıyeten de E-Devlet üzerinden tarlada çalışacak vatandaşlarımız mağdur olmaması için devletimiz bir yasa çıkardı. Onlar için de izin alınarak insanlarımız, arkadaşlarımız, çiftçilerimiz ihtiyaçlarını giderebilmesi için tarlalarında çalışabilmeleri için izin aldılar. Malumuzda bu esnada da fırınlar da işte 7/24 açık olduğu için, gıda olduğu için, temel gıda olduğu için vatandaşlarımız mağdur olmaması için biz fırıncı olaraktan şu anda biz burada yaklaşık biz 3 kardeşiz. Personellerle birlikte biz yaklaşık 9 kişi çalışıyoruz. Vatandaşlarımıza hem hizmet amacıyla hem de evde kalmaları amacıyla da evlere servis yapıyoruz. Dileyen bütün mahallemizdeki vatandaşlarımız diledikleri zaman telefon açık. Telefonumuz tabii diğer kardeşim Cemil Avcı'nın telefon numarası 0531 367 43 56 telefon numarasına ulaşabilirler. Ayrıyeten biz Yenişehir Mahalle Muhtarı olaraktan hem de ortağı olduğum, kardeşimle birlikte ortağı olduğum Avcı Kardeşler Fırın'da da hem yardım ediyorum hem de vatandaşlarımıza bilgi amaçlı, hizmet amaçlı kendilerine de ben kendi telefon numaramı da vereyim arkadaşlara. 7/24 istedikleri saat hem sorunları için hem de ihtiyaçları için bizi arayabilirler. Hiç çekinmeden 7/24 biz vatandaş için biz buradayız, hizmetteyiz. Benim telefon numaram da 0530 442 22 43 Yenişehir Mahalle Muhtarı Ahmet Avcı olarak. Vatandaşlarımızı tabii işte bir telefonla bize ulaşabilirler. Siz evde kalın, biz size ulaşalım. Ekmeğinizi evinize kadar, ayağınıza kadar getirelim efendim. Saygılar, sevgiler, hürmetler tüm Altınözü hemşerilerim.
Allah kolaylık versin muhtarım.
Teşekkür ederim Mahmut Bey, sağ olun, var olun efendim.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun, sağ olun. Evet. Evet değerli izleyicilerimiz, Avcı kardeşlerin fırınında muhtarımızla röportajımızı yaptık. Bu şekilde de bütün Altınözü vatandaşlarımızın ekmek ihtiyaçları olduğunda telefon numarasının bilgisini verdi. İsteyen herkese bu şekilde evine kadar hizmet etmekte. Bundan dolayı da bu şu an bu şekilde de Allah bize bu günleri en kısa sürede kazasız belasız bu koronavirüsle kurtulmuş oluruz inşallah. Şimdi burada yayındayken bir arkadaşımız hangi eczane açık olduğunu yazmış. Ben de şu an hem Altınözü ilçesinin caddesinde Bir görüntü alalım. Hem de burada en yakın bir eczaneye bir bakalım hangi nöbetçi olduğunu buradan elimden geldiği kadar bilgi vermeye çalışacağım. Evet. Görüyorsunuz Altınözü ilçesi dışarı çıkma yasağıyla ilgili uyuyor ve herkes şu an sokaklar bomboş, herkes evinde. Buradan da şu an bir eczanenin yanındayız. Buradan da belirtelim. Buradan burada eczane listesi var. Burası sağlık eczanesi. Cumartesi günü 18 Nisan Altın Başak Eczanesi nöbetçidir. Tel numarası buradan ben söylüyorum. 0326 311 32 32. Altınbaş Eczanesi adres Mehmet Cavit Alkan Caddesi No 15. 19 Nisan Pazar günü nöbetçi olan eczane Özlem Eczanesi'dir. O da telefon numarası 326 311 21 66 Atatürk Caddesi No 39. O da Özlem Eczanesi. Tam bildiğiniz gibi tam karşıdadır. Bu konuda da sizlere buradan aktaralım. Ve Altınözü ilçesi şu an gördüğünüz gibi bu şekilde sokaklar bomboş. Kolay gelsin. Güvenlik mensuplarımız, emniyet mensuplarımız, jandarma ekiplerimiz sağ olsunlar. Elinden geldikleri kadar çalışmalarını devam ettiriyor. Ve bu şekilde de bu 48 saat içinde nöbet tutan, emek eden sağlıkçılarımızdan, herkesten teşekkür ediyoruz. Allah kendilerini eksik etmesin diyoruz. Biz Hatay Altınözü Gazetesi yine her zaman sizlerle Altınözü için elimizden geldiği kadar bilgilendirmeye çalışıyoruz. Bu arada görüyorsunuz sokaklarda köpekler var. Buradan sizden ricamız lütfen mahallelerin, bütün mahallelerde böyle köpeklerimizi, hayvanlarımızı susuz bırakmayalım. Yemeksiz bırakmayalım. Bu konuda da size de bu şekilde en iyi bir şekilde sizi selamlıyorum. Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.